Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz konu gezegen X, yani diğer adı ile kıyamet kehaneti Nibiru. Nedir bu Nibiru? Yıllardır tartışılan, dünyanın kıyametini getireceği söylenen bu gezegenle ilgili gelin biraz araştırma yapalım. Kıyamet kehaneti insanları kolayca etkileyebilir. Korkutucu olsalar da bazı insanlar çeşitli sebeplerden dolayı kıyamet senaryolarından teselli bulabiliyor. Ancak bu kehanetlerin gerçek olduğu anlamına gelmez. Yaygın kıyamet fikirlerinin çoğu hatalı bilim ve var olmayan kanıtlara dayanır. Nibiru kıyameti buna en kötü örneklerden biridir. Çoğu inanana göre güneşin etrafında her üç bin altı yüz dünya yılında dönen gizemli bir gezegendir. Bu varsayımsal Nibiru gezegeni, namı değer gezegen X veya dokuzuncu gezegen, bizimle çarpışma rotasında olan dev bir gezegendir. İnanışa göre Nibiru'nun bir gün evimize çarpacağı veya uygarlığı bildiğimiz şekilde yok edecek kadar büyük doğal afetlerin patlak vermesine neden olacak kadar yaklaşacağı yönünde. Endişelenmeyin, çünkü Nibiru tamamen hayal ürünüdür. Gerçek olsaydı kütle çekim etkisi güneş sistemini her yerinde iz bırakırdı. Böyle bir ipucu yok. Ayrıca Nibiru'nun iddia edilen yörüngeye sahip uzak cisimler muhtemelen yüzyıllar önce güneşimizi terk etmiş, insanlığı rahat bırakmış olurdu. Nibiru bin dokuz yüz yetmiş altı yılında on ikinci Gezegen kitabının yayınlanmasıyla halkın ilgisini çekti. Yazarın kendisinin Nibiru'nun insanlık için acil bir tehdit oluşturduğuna inanmadığını belirtmek gerekir. Aksine bunun türümüzün yaratılışıyla bağlantılı olduğunu düşünüyordu. Evet, burada çözülmesi gereken çok şey var. Merhum yazar Sümer çivi yazısının bir öğrencisi ve gazeteciydi. Bu yazı sistemi Mezopotamya ve Pers'in eski yazılarıdır ve çoğunlukla kil tabletlerde yazılmıştır. Yazar bir noktada Homo sapiens'in tamamen doğal seleksiyonun ürünü olmadığına, en azından tamamen olmadığına ikna oldu. Eski Mezopotamya metinlerinin ve yazıtlarının kendi yorumlarına göre ilk insanlar Güney Afrika'yı kolonileştirmiş Anunnaki adı verilen bazı uzaylılar tarafından biyolojik olarak tasarlandı. Yazar bu varlıkların Nibiru adlı daha önce keşfedilmemiş bir gezegenden geldiğini iddia etti. Yazılarında Nibiru'nun her üç bin altı yüz yılda bir dünyaya yaklaştığını ve sonra uzayın derinliklerine çekildiğini belirtiyor. on ikinci gezegen ve yazarın takip edilen diğer kitapları bilim adamları veya tarihçiler tarafından asla ciddiye alınmadı. Ancak yine de milyonlarca kopya sattı. Kıyamet ve komplo teorileri Nibiru'ya gelince korku objesi haline gelmeye mahkumdu. bin dokuz yüz doksanların ortalarından itibaren hayali Nibiru bir dizi kıyamet ve komplo teorisine dahil edildi. Bir medyum, Nibiru'nun iki bin üç yılında yanımızdan geçerek yol boyunca büyük bir yıkıma neden olacağı konusunda insanlığı uyarmaya karar verdi.
Tabii ki bu gerçekleşmedi. Fakat Nibiru manşetlerden düşmemeye devam etti. Sahte iki bin on iki kıyamet senaryosunun birçok savunucusu Maya takvimi hakkında inançlarını doğrulamak için Nibiru'nun o Aralık ayında dünyaya çarpacağını düşündü. Daha yakın zamanda iki bin on yedi yılında bazı Hristiyan fundamentalistler Nibiru'nun veya benzer bir cismin hızla yaklaştığını ve yakında kıyamete haber vereceğini ilan etti. Ancak yine kehanet gerçekleşmedi. Biz de bu fırsattan yararlanarak bazı kafaları rahatlatmaya çalışalım. Özetlemek gerekirse Nibiru'nun iddia edilen yörünge periyodu üç bin altı yüz dünya yılı. Bu iddia ilk bakışta mantıklı görünüyor. Sonuçta var olan bir cüce gezegen olan Sedna'nın Güneş'in etrafında bir tur atması inanılmaz derecede uzun. on bir bin dört yüz dünya yılı sürüyor. Ancak Sedna Güneş'e oldukça uzak bir mesafede. Sedna'nın Güneş'e en uzak olduğu dönemde yüz kırk milyar kilometre ötede olduğu hesaplanmıştır. Ayrıca Plüton'un Güneş'ten sadece altı milyar kilometre uzakta olduğu düşünüldüğünde Sedna'nın ne kadar uzak olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz. Yani yüz kırk milyar ilerideki gezegenler bile tespit edilebiliyorsa Nibiru gibi bir gezegenin varlığı mutlaka tespit edilebilirdi. Ve gerçekten Nibiru gezegeni var olmuş olsaydı Güneş sistemimizdeki gezegenlerin bazılarının kesinlikle düzensizlikleri keşfedilirdi. Bu nedenle NASA Nibiru gezegeninin tamamen bir hayal olduğunu belirtmiştir. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.